Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere şu şekilde midye kabuğu modelini anlatacağım arkadaşlar. Ben bu şekilde yelek olarak başladım. Siz yelek e, ya da böyle etol şal tarzı şal olarak da başlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde üç parça olarak yelek olarak başladım. Şöyle yelek sayılarını da vereyim. Bu kırk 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 iki beden e, bir yelek için arkadaşlar. Hani yeleğe olur diye düşünüyorum. Çünkü ipim kalın. E, evet arkadaşlar, ipim şu şekilde. Nako Rekor, hani çok kalın da değil, aşırı e, çok ince de olmayan bir ip. Ama siz e, angora tarzı bir iple de yaparsanız hani bu e, dört tane olan motif çiçeğimiz e, dört tane yaptığınız zaman hani otuz altı otuz sekiz beden ne kadar olabilir? Benim e, şu an yaptığım kırk kırk iki beden ne olabilecek şekilde oldu. Şu şekilde dört tane başladım ben. Şöyle dört tane model olarak başladım. E, on iki tane yapacağım. Şu an on birinci yaptım. on ikinci yapacağım. on iki yaptıktan sonra yaka ve kol kesimini yapacağım. Ee, diğer bir parça da aynı şekilde dört tane yaptım. Arka kısmını da iki, dört, altı, arkasını sekiz olarak başladım şu şekilde. Bunu daha yeni başladım. Bir hafta falan oldu ama araya başka işler girdi. Aynı şekilde hani sekiz tane olarak başladım. Önleri dört dört yaptım. Dediğim gibi ben e, bunu bu şekilde yapıyorum. Yaparken de modelin de yapımını sizle anlatıp paylaşmak istedim arkadaşlar. Yine aynı şekilde aynı ipten e, şöyle göstereceğim. Şöyle ipimi içeriden çıkartayım. Evet arkadaşlar, ben e, bu ipime uygun da dört numara tığ kullanıyorum. Siz ipinize ve elinize uygun tığ numarası kullanabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diye başlayayım. Şöyle boylu boyunca zincir çekiyoruz arkadaşlar. Hani yapacağınız boyuta göre zincirler çekerek başlayabilirsiniz. Ben şöyle bir alt kısmını göstereceğim. Üstünü şu yeleğin üzerinde göstereceğim size arkadaşlar. Şu şekilde e, yapacağınız boyuta göre zincirler çekerek alt kısmının yapımını başlıyoruz arkadaşlar.
Bir iki tane daha çekeyim. Şöyle çektikten sonra şöyle parmağımıza tutalım. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şöyle üç, dördüncü zincire batarak şu şekilde bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra bir, iki zincir çekiyoruz. Şu yapmış olduğumuz trabzanın içine girip şöyle dibine girerek bir trabzan daha yapıyoruz. Yanına pardon, aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Yanına değil. Şuraya bir küçük su taşı yapıyoruz. Buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Alttan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire girip şu şekilde kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Yine alttan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire giriyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire girip kapatıyoruz bu şekilde. Pardon, şu şey, şuraya şey yapıyoruz. Kafam karıştı şimdi. Buraya trabzan yapıyoruz. Şöyle bir trabzan yaptım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekiyoruz. Aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Şöyle şu şekilde su taşı yapıyoruz. Şöyle iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş atlayıp altıncıya batırıp sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıp sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şuradan da bir, iki, üç, dört, beş tam denk getirmişim. Şuraya kenar köşe kısmına su taşı yapıyoruz. Şöyle bir, iki zincir çekiyoruz. Şöyle su taşımızı yapıyoruz.
bir, iki, üç zincir çekip şu şekilde modelimizi çeviriyoruz. Bu şekilde aralar beş beş olacak ve köşe kısım ve orta kısımlarında su taşı olacak arkadaşlar. Buraya modelimizi kuracağız. Alt kısmımız bu şekilde oluyor. Ben şimdi bu üstü şu şekilde şöyle göstereyim bunu da. <clears throat> Alt kısım bu şekilde başlıyoruz. üç zincir çektim ve buraya su taşı yapıyoruz. iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan. Şöyle şu şekilde su taşımızı yapıyoruz. Altta beş beş çekmiştik. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. altı zincir çekip şu ilk değil de ikinciye, şuraya. Şurada bir boşluk atlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Pardon arkadaşlar, burada yanlışlık oldu. Şimdi beş zincir çektik. Burada da altı zincir çekiyoruz ve ilk boşluğa giriyoruz. İkinci boşluğa değil. Boşluğa giriyoruz bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Diğer bir yuvaya giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Diğer bir yuvaya giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenar kısımlarda altı, orta kısımlarda beş tane zincir çekiyoruz. Ve yine aynı şekilde su taşlarımızı yapıyoruz. Orta kısımdaki su taşlarımızı yapıyoruz şu anda. iki zincir, yine su taşımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. İlk boşluğa girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Diğer bir boşluğa giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip diğer bir boşluğa giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip kenardaki su taşımızı yapıyoruz. iki, bir, iki zincir çekip trabzanımızı yapıyoruz. üç zincir çekip dönüyoruz. Su taşımızı yapıyoruz.
bir, iki zincir çekiyoruz. Şöyle su taşımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. En alt kısmında beş çekmiştik. Daha sonra altı, şimdi yedi çekiyoruz. yedi tane zincirimizi çekiyoruz. Buradan bir tane atlıyoruz. Şu ortadakine batırıyoruz. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Hemen yanındakine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Ve su taşımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Şurayı atlıyoruz. Hemen şuraya girip sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Hemen yanındakine bir, iki, üç, dört, beş zincir, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Ve su taşımızı yapıyoruz. bir, iki zincir etrafta. Bu sıramız da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bu sıramızı bu şekilde yaptık. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Kenar kısmımıza su taşımızı yapıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Evet, su taşımızı yapıyoruz. Şimdi burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektik. Şurada ortada bir tane kaldı. Ona batırıyoruz. Şöyle burada bir, iki zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Burada çekmiş olduğumuz sekiz tane zincirin hemen şu iç kısmına girip buralara trabzan yapıyoruz. yedi tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip tekrar modelimi çevirdim. Ve batmış olduğum yere tekrar şu şekilde orta kısmı batıyorum. iki zincir çekip dönüyorum ve buradaki zincirlerimin içine trabzan yapıyorum. yedi tane trabzan. yedi tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çekip dönüyoruz. Orta kısma batıp sabitliyoruz sekiz zincirimizi. iki zincir çekip dönüyoruz ve çekmiş olduğumuz zincirlerin içine girip yedi tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde beş tane dilim olacak arkadaşlar. dört, beş, altı ve yedi. yedi trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz zincir çekiyoruz ve orta göbeğe batıp sabitliyoruz. iki zincir çekip buradaki zincirlerimizin içine yedi tane trabzan doluyoruz. Bu şekilde bakın şurada modelde olduğu gibi beş tane olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde bunu beş olarak tamamlayayım. Evet arkadaşlar, şurada beş tane yaptım. bir, iki zincir çekiyoruz. Hemen tığımızı ipimizi koyuyoruz. Şu şekilde su taşlarımızı yapıyoruz. iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan. Bu şekilde bakın ilk modelimiz oluştu bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimizi çekiyoruz. Şuradaki orta göbeğimize batırıyoruz. iki zincir çekip dönüyoruz. Buraya trabzanlar yapıyoruz. Yine aynı şekilde diğer modelde yaptığımız gibi yedi tane trabzan yapıyoruz.
yedi tane trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimizi çekiyoruz. İpim dolandı. Şuradan dip kısmına şöyle sabitliyoruz. iki zincir çekiyoruz ve dönüp burada trabzanlar yapıyoruz. Bunlar da aynı şekilde diğer modelde olduğu gibi beş tane olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu ipimi açayım, bir de burayı da beş tane yapayım. Siz de aynı şekilde tamamlayın. Devam edelim. Evet arkadaşlar, beş tane yaptım modelimi. Şuradan bir, bugün de beni buldu bu modelde. Bir, iki zincir çekip dönüyoruz. Kenardaki su taşımızı yapıyoruz. İki tane trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. İki trabzan yapıyorum. üç. Bu şekilde iki tane model üzerinden yaptık. Şimdi kenar taşımızı yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz ve aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde taşlarımızı yaptık. Şimdi böyle aynı şekilde e, şuraya şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Şurada model aralarımızdaki boşluklar var. Bu model arasındaki boşluklara beş zincir çekiyoruz. Buraya değil de bu iki model arasındaki boşluğa girip sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Hemen şöyle araya giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. İki model arasına giriyoruz. Yine iki model arasında girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve şuradaki su taşımızı yapıyoruz. İki zincir şu şekilde. Bu sıramız bu şekilde devam edecek arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İki model arasına girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İki model arasına girip sabitliyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde tamamladım. Kenar su taşımızı yaptım. Tekrar kenar su taşımızı yaptım. Döndüm. Burada altı zincir çektim. Hemen şu boşluk değil de bu boşluğa giriyoruz arkadaşlar artık. Bu şekilde. Şöyle yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yanındaki boşluğa şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip şuradaki su taşımızı yapıyoruz. Bu sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Zaten şu şurada yaptığımız sıranın aynısını, şu ikinci sıradaki yaptığımız sıranın aynısını burada devam ettiriyoruz. Bu şekilde bakın böyle. Bu sırayı da bu şekilde sonuna kadar getireyim. Evet arkadaşlar, bu sıramız da bu şekilde oluyor. Bir üst sıramız. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geldik. Bir üst sırada yine kenar kısmındaki su taşlarımızı yaparak başlıyoruz. Su taşlarımız her sırada aynı şekilde arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Modelin kenar kısmında su taşı var. İsterseniz şu alt kısmını da su taşı olarak da başlayabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. Burayı atlıyoruz. Şu ikinciye atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Diğer bir yuvaya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Şu taşımızı yapıyoruz. Yani şuradaki yaptığımızın aynısını burada yapıyoruz. Bu bu sefer model üzerine geliyor. İki zincir çekip su taşımızı yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Hemen şu orta kısmına geçiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen yanındakine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Ve kenardaki su taşını yapıyorum. Gerçekten çok kolay, çok basit, çok da güzel duran bir model arkadaşlar. Bu şekilde güzel yelekler yapacaksınızdır ya da etol şallar. üç zincir çekip döndüm. Su taşımı yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Su taşımı yapıyorum. Bu şekilde. <clears throat> Bu sıramızda da arkadaşlar aynı şekilde modelimizi yapacağız. Şuradaki yapraklarımızı. Bunu da göstereyim bir iki tanesi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çekiyoruz. Orta kısmına batıyoruz. iki zincir çekip dönüyoruz ve buraya yedi tane trabzan yapıyoruz. beş, altı ve yedi. yedi tane trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde orta kısmına batıyoruz. iki zincir çekiyoruz ve yine aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Buradaki modelde aynı şekilde şurada yaptığımızın aynısını beş tane olana kadar devam ettiriyoruz. Aynı şekilde de <clears throat> bir üst sıralarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Modeli buraya kadar anlatımını ben yaptım. Anlamadığınız yerde yorumlar kısmından yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Modelim bu şekildeydi. Ee, bu modelin de buradaki yaprakları yapıp tekrardan üstüne e, zincirler gidiyor arkadaşlar. Biraz videoyu geri kaydırırsanız e, buradaki yaptığımız modeli aynı şekilde videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok çok böyle e, videonun vaktini de uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi anlamadığınız yerde yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarımız eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Videonun başında belirtmedim, videonun sonunda belirtmek istedim. Umarım keyifle izlediniz ve anlayabildiğiniz bir video olmuştur.
Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum, videoma geldiğiniz için. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.